Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim Harmanın kesat, kardeşliğin, çalışmanın beraberliğin Atom güllerinin katmer açtığı Şairlerin, bilginlerin dünyalarında Kalmışım bir başıma Bir başıma ve uzak Biliyor musun? Binlerce yıl, binlerce yıl sağılmışım Korkunç aklılarıyla parçalamışlar Nazlı seher sabah uykularımı Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar Paraç salmışlar üstüme ne İskender takmışım ne Şah Sultan Göçüp gitmişler gölgesiz Selam etmişim dostuma Ve dayatmışım Görüyor musun Nasıl severim bir bilsen Kör oğluyu, kara yılanı, meçhul askeri Sonra bir sultanı ve Bedrettin'i Sonra kalem yazmaz bir nice sevda sen onlar beni nasıl severdi? Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı Minareden, barikattan, selvi dalından Ölüme nasıl gülerdi? Bilmeni mutlak isterdim Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne cennetin Hırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile. Umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu gençellerinle kızlarım oğullarım var gelecekte hiçbiri vazgeçilmez cihan parçası kaç bin yıllık hasretimin koncası gözlerinden gözlerinden öperim bir umudum sende anlıyor musun? Thank you